Selamlar dostlar, ben Nevzat. Sonunda yeni bir PUBG Mobile taktikleri videosu hazırlamayı başardım. Ve beklediğinize değeceğinden de hiç şüphem yok. Videoya geçmeden önce belirtmek isterim ki bu videodaki taktikler yayınlandığı günde geçerlidir. İlerleyen günlerde geçerliliğini yitirebilir ya da değişikliğe uğrayabilirler. Hemen ilk taktiğimize geçelim. Bu taktiğin altını çizmek istiyorum. Bu taktik çok etkili ve bir o kadar da önemli bir taktik çünkü. Bu taktik sayesinde oyundaki neredeyse her kapının üstüne, oradan da üst kattaki pencerelere çıkmanız mümkün olacak. Taktiğimizin temeli aslında çok basit. Kapıyı üstüne çıkmak istediğimiz yöne doğru açıyoruz ve hemen yanındaki zeminden joystick'imizi geriye doğru çevirip arkaya doğru bir zıplama hamlesi gerçekleştiriyoruz. Ve tam o sırada da kapının üstüne tutunabileceğimiz bir seviyede kapıya tutunuyoruz. Bu sayede iki katlı evde, Tokilerde ve birçok yerde direkt ikinci kat penceresinden girmek mümkün oluyor. Alt kattan gelmemizi bekleyen rakipse bunu gördüğünde kesinlikle şok olacak. Bu akşam incehesap.com'da Gaming Gecesi kampanyası var. Oyun için tüm PC ihtiyaçlarınızı Gaming Gecesi'nde çok uygun fiyatlara bulabilirsiniz. PC, monitör, ekran kartı, RAM, klavye, mouse, aklınıza ne gelirse hepsi müthiş indirimlerle satışa çıkacak. Saat 19.00'da sürpriz ürünler açıklanmaya başlayacak ve 22.00'da da satış başlayacak. Gece 2'ye kadar da devam edecek dostlar. İhtiyaçlarınız varsa Gaming Gecesi'ne bir göz atın derim. Link açıklamada mevcut. Hemen diğer taktiğimize geçelim. Sırada pusucu kanallarında sıkça gördüğünüz bir taktik var. Bu sefer kimsenin sizi bulmasını istemediğinizi varsayıyoruz. Aracınızı park edip sağ koltuğa geçip indiğinizde duvarla aranıza set çekebilirsiniz. Şimdi de sakın çaktırmayın. Size bir e-sporcu taktiği vereceğim. Çayırın ortasında kala kaldınız. Eyvah! Bir tane araç size doğru geliyor. Ve tek derdi sizi ezmek. Araca atlamanın aslında birçok yolu var. Tabii ki de %100 garanti veremem. Bu taktik rakibin hamlenizi kestirip kestirememesine bağlı. Ama yine de maksimum oranda fayda sağlayabilirsiniz bu taktik sayesinde. Beni ezmeye çalışan arkadaşım Zap Zap biraz kolsuz olsa da yine de beni ezmek için elinden geleni yaptı. Her neyse, araç üzerinize doğru gelirken sağa sola düzenli hareketlerle zikzak yapın. Ve size tam yaklaştığında ise bir yön belirleyin ve zikzakı kesip o yöne doğru adım alın. Ama zıplamayın. Zıplamak ölme şansınızı artırır. Benden söylemesi. Pochinki içerisindeki neredeyse her eve üst kattan girmek mümkün dostlar.
Evlerin birbirlerine olan mesafesi ve yapısından dolayı binaların üst katlarına rahatça çıkabiliyoruz. Tahmin edeceğiniz gibi rakipleriniz sizi alt kattan bekleyecekler ve odakları merdivenlerde olacaktır. Hatta ilk örnekten başlayalım. Bu 3 katlı eve bahçesindeki duvarlardan gölgeliğe doğru bir zıplama gerçekleştirerek rahatça ikinci kattan girebilirsiniz. Buradan böyle. Buradan da hop tuttum mu? Bu sefer tuttum. 20. deneyişte başardım. Ha, şimdi bot çağıralım. Az ileride mantar binanın yanında bir kulübe var. Kulübenin kapısından da hemen karşısındaki iki katlı evin penceresine atlayabilir ya da rakibi oradan etkisiz hale getirebilirsiniz. Tam bu kulübenin gerisinde başka bir kulübe var. Rush yaparken iki katlı evden bu kulübenin çatısına zıplayıp oradan da pencereden diğer iki katlı evin ikinci katına geçebilirsiniz. O evin balkonundan da çatıya çıkıp Pochinki'deki evlerin %20-30'unun üst katlarına erişebilir ve neredeyse içerideki tüm oyuncuları rahatlıkla görebilirsiniz. Bunun dışında yine kapıları kullanarak haritanın çeşitli yerlerindeki rakiplerinize üstünlük kurabilirsiniz dostlar. PUBG Mobile'de rakibe ses vermek oyunun temellerinden birisini oluşturur. En basit örnek ise zıplama sesidir. Alt katınızda bulunan bir rakip çatıdan aşağı atladığınızı tek bir sesle fark edip işinizi bitirebilir. Ama korkmayın, PUBG Mobile'de her şeyin çözümü var. Çatıdan zıpladıktan sonra tam yere düşerken yumruk atarsanız zıplama sesi rakibe asla gitmeyecektir. İki videoyu karşılaştırarak bunu sizler de kendi gözlerinizle görebilir, kendi kulaklarınızla duyabilirsiniz. Pochinki'de parkurculuk oynamaya devam edelim o halde. Kanalizasyona yakın bulunan ev hattında da çeşitli mini parkurlar yaparak neredeyse hepsinin üst katlarına çıkabilirsiniz. Bir Reddit kullanıcısının derin dikkatiyle ortaya çıkan zekice düşünülmüş bir oyun özelliği var. Eğer uzaktan birisi size susturucuyla ateş ediyorsa ve duvardaki mermi izlerini görebiliyorsanız adamın nerede olduğunu merminin duvardaki izlerine bakarak anlayabilirsiniz dostlar.
Sırada başka bir dahiyane taktik olan arabanın yanında zıplayarak çatılara çıkma taktiği var. Bu sadece Uaz'da geçerli. Bunun altını çizelim. Aracınızı dar bir açıyla duvara yaklaştırın ama duvarın kemerli olmadığından emin olun. Ve duvarla arasına geçip ard arda zıplamaya çalışın. Eğer her şeyi doğru yaptıysanız oyun buga girecek ve sizi 2-3 metre yukarı fırlatacak. Bu sayede çatılara ve birçok evin üst katına da rahatça erişebileceksiniz. Pusuda bekleyen rakiplerinizi de şaşırtabileceksiniz tabi bu sayede. Rakiplere rush yaparken kendinize aşırı güvenip düz bir şekilde üzerlerine sürmeyin. Araçla manevralar yapmazsanız rahatlıkla av olabilirsiniz. Ayrıca bonus bir kilise taktiği de eklemek istedim dostlar. Eğer sıralamayı oynuyorsanız ya da etrafınızı saran rakipler varsa kilisenin üstündeki bu odacıkta saklanabilirsiniz. Ya da rakiplerinizi pusu kurabilirsiniz. Araçlarla ilgili de ufak tefek taktikler vermek isterim. Dik bir yamaca çıkmak zorunda kaldığınızda aracınız sık sık zorlanabilir. Hatta sizi yarı yolda bile bırakabilir. PUBG Mobile'in ilginç bir doğası var. Araçla yokuşları geri geri çıktığınız takdirde aracınız yokuşları çok daha kolay tırmanır. En dik yokuşları bu sayede rahat bir şekilde çıkabilirsiniz dostlar. Bir başka taktikse bunu tahminimce bilen sayısı daha fazladır. Araçla bir mekana rush yaparken direkt olarak aracın burnuyla duvara girmek sizin ve takımınızdaki birçok kişinin canını azaltabilir. Bu durumda yapılması gereken duvara yaklaştığınızda aracı yan çevirmek olacaktır. Bu sayede ani bir çatışmada hayatta kalma ihtimalinizi de arttırabilirsiniz. Şimdi size PUBG'nin güvenli alan sisteminden altın niteliğinde bir tavsiye vermek istiyorum. Her seferinde alanın ortasında kalmak için matematik biliminden birazcık yararlanmakta fayda var dostlar. PUBG'deki temel kural, güvenli alan dairesinin en ortasında bulunan yer her zaman bir sonraki güvenli alan dairesinde de içeride bulunur. Çünkü bir sonraki dairenin yarıçapı öncesinin yarısı kadardır.
Hadi ilk güvenli alan için olası senaryoyu çıkaralım. Pochinki'desiniz ve güvenli alanın tam ortasındasınız. Bir sonraki olası en zıt güvenli alanlara göre ihtimalleri değerlendirelim. Farz edelim bir sonraki alanda da sizi ortaladı. Bu sefer de şansınız yine önceki alanla eşit. Daha sonrasındaysa alan daha da küçüldüğünde alan dağı ortaladı diyelim. Dağın üzerinde bulunan ikinci bir oyuncu en kötü senaryoda bile eğer koordinat olarak tam merkezde yer alıyorsa sonraki alanda da kesin güvende olacaktır. Genellikle e-spor turnuvalarında son alanlarda ortadaki mekanlar için bol bol kan dökülür. Evet dostlar, umarım videoyu keyifle izlemişsinizdir. Umarım yeni bir şeyler öğrenmişsinizdir. Video herkese hitap etmesi için basit ve karmaşık taktikleri aynı video içerisinde kullanıyorum. Bazıları çok basit, bazıları herkese göre, bazıları da üst seviye oyunculara göre taktikler oldu. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın, sağlıcakla kalın ve evde kalın.